A bölü otuz altı ve A bölü kırk sekiz farklı birer tam sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tam sayıdır diyor. Burada A otuz altıyı ve kırk sekizi bölen bir tam sayıdır. O halde otuz altı ve kırk sekizin en küçük ortak katını alalım. otuz altı on iki ile üçün çarpımıdır. kırk sekiz ise on iki ile dördün çarpımıdır. O halde en küçük ortak katı on ikiyi bir kere alarak üç ve dördü de yine çarpan olarak alarak kısa yoldan bulabiliriz. Bu da on iki çarpı on ikiden yüz kırk dörde eşittir. Dolayısıyla A sayısı yüz kırk dört ve yüz kırk dördün katı olabilir. yüz kırk dört altmışa bölündüğü zaman sonuç tam sayı olmaz. yetmiş ikiye bölündüğü zaman sonuç kesinlikle bir tam sayıdır. Doğru yanıt B'dir. X ile otuz altının E B O B'u ile ekokunun çarpımı dört yüz otuz ikidir. Buna göre x kaçtır? E, sayıların çarpımı E B O B'ları ile ekoklarının çarpımına eşittir. Bu da dört yüz otuz iki olarak verilmiştir. O halde x dört yüz otuz iki bölü otuz altı ile bulunabilir. Bu da on ikiye eşit olduğuna göre doğru yanıt D seçeneğidir. A, B, C, D, E farklı birer doğal sayıdır. Verilen bölme algoritmasına göre A artı B toplamı neye eşittir? Burada sondan başlamakta fayda var. beşe bölündüğü zaman bir olan sayı beştir. Demek ki D beştir. üçe bölünüp beş olan sayı on beştir. Demek ki C sayımız on beştir. üçe bölünüp on beş olan sayı kırk beştir. Demek ki B sayımız kırk beştir. ikiye bölünüp on beş olan sayı otuzdur. O halde A otuz, B kırk beş olarak bulunduğundan bunların toplamı yetmiş beş olur. Doğru yanıt C seçeneğidir. A ve B pozitif tam sayıların E B O B'ları sekiz, ekokları yüz yirmidir. A artı B toplamı en az kaç olur diye sorulmuş. İki sayının çarpımı E B O B'ları ile ekoklarının çarpımıdır. Yani sekiz çarpı yüz yirmi olarak yazılabilir. A ile B'nin E B O B'u sekiz olduğuna göre A yerine sekiz A, B yerine sekiz B yazabiliriz. Burada A ile B, küçük A ile küçük B aralarında asal olmalıdır. Ee, en büyük ortak bölenleri sekiz olduğu için her ikisinde de sekiz çarpanı olmalıdır. O yüzden A yerine sekiz çarpı küçük a, B yerine de sekiz çarpı küçük b yazarsak bu sekiz çarpı yüz yirmi, sekiz çarpı on beş olduğundan bu şekilde yazılabilir. Her iki taraftan sekiz çarpımları gider. A ile B'nin çarpımı on beş olarak bulunur. O halde bir ile on beş ya da üç ile beş şeklinde küçük a ve küçük b'ye değerler verebiliriz. O halde büyük A sayısı yirmi dört, büyük B sayısı sekiz çarpı beşten kırk olur. Veya büyük A sayısı sekiz çarpı birden sekiz, büyük B sayısı sekiz çarpı on beşten yüz yirmi olur. Birinci durumda toplamları altmış dörttür. İkinci durumda ise yüz yirmi sekizdir. altmış dört daha küçük olduğu için, bize en azı sorduğu için yanıt olarak alınır. Doğru cevap D'dir. A bölü B üç bölü yedi iken A ve B'nin EBOB'u altı olarak verildiğine göre ekokları nedir? Burada üç ve yedi aralarında asal sayıdır. O halde A bölü B altı ile genişletip üç çarpı altı bölü yedi çarpı altı şeklinde yazılabilir. Demek ki A sayısı on sekize, B sayısı ise kırk ikiye eşittir. on sekiz ile kırk iki sayılarının en küçük ortak katı bulunurken bölme algoritmasından faydalanabilir. Ya da şurada A'yı üç çarpı altı, B'yi yedi çarpı altı olarak bulduk. Ekoku bulmanın kolay yolu ortak olanı bir kere alıp aralarında asal olan çarpanları da almaktır. Böylece yirmi bir çarpı altıdan yüz yirmi altı sayısı A ve B'nin ekoku olarak bulunur. Doğru yanıt E'dir. A ve B birer doğal sayıdır. Toplamları yüz yirmi, EBOB'ları on iki olduğuna göre ekokları en çok kaçtır? Burada EBOB on iki olarak verilmişse büyük A sayısına on iki K, B sayısına ise on iki M diyelim. Burada K ve M aralarında asal olmak durumundadır. O halde A artı B on iki parantezinde K artı M olarak yazılabilir ve yüz yirmiye eşittir. Soruda böyle verilmiş çünkü. Buradan on iki ile yüz yirmi sadeleşir. K artı M yüz yirmi bölü on ikiden on olarak bulunur. Şimdi burada K ile M'ye değerler verirken aralarında asal olacak şekilde değerler vermeliyiz. Ee, ekokları en çok kaçtır diye sorduğuna göre de birbirine olabildiğince yakın değerler verebiliriz. beş beş olduğu zaman tamamen aynı oluyorlar. altı dört oldukları zaman aralarında asal olmuyorlar. üç ve yedi dediğimiz zaman K ve M aralarında asal, Toplamları on olan iki sayı olmuş olur. Böylece A sayısı on iki çarpı üçten otuz altıya, B sayısı ise on iki çarpı yediden doksan bire eşit olarak bulunur. Burada otuz altı ile doksan birin e, en küçük ortak katı bölme algoritmasıyla bulunur. Ya da A'nın on iki çarpı üç, B'nin on iki çarpı yedi olduğunu biliyoruz. Burada ekoklar bulunurken ortak olan on iki bir kere alınır. üç ve yedi de çarpan olarak eklenir. Bu da on iki çarpı yirmi bire eşittir. Çarpmayı yaptığımız zaman sonucun iki yüz elli iki olduğunu görebiliriz. Doğru yanıt A seçeneğidir. A ve B pozitif tam sayılarının en küçük ortak katları yüz seksen, toplamları yüz on olarak verildiğine göre en büyük ortak bölenleri nedir? Burada A sayısına x çarpı küçük a, B sayısına x çarpı küçük b diyelim. A ve B aralarında asal olsunlar. Bu durumda x sayısı her ikisinde ortak bölenidir. En büyük ortak bölenidir. Yani EBOB x'e eşittir. EBOB'la ekok'un çarpımı sayıların çarpımını verir. Yani x çarpı a, x çarpı b şeklinde yazılabilir. Sayıların toplamı ise x a artı x b şeklindedir. Bu da yüz ona eşit olarak verilmiştir. O halde şuradan x'ler sadeleşir. X çarpı a çarpı b yüz seksen olarak bulunur. Yine x parantezinde a artı b yüz on olarak bulunur. Buradaki iki bilgiyi oranladığımız zaman x'ler gider, sıfırlar gider. A B çarpı on bir eşittir on sekiz çarpı a artı b olarak bulunur. Burada A B çarpımı on sekizi on sekizin katı olmalıdır ki eşitlik sağlansın. A B çarpımına on sekiz dersek bunlar dokuz ile iki olabilir. dokuz ile ikinin çarpımı on sekizdir ve toplamları gerçekten on bir verir. Yani denklem şu şekilde olur. dokuz çarpı iki çarpı on bir eşittir on sekiz çarpı dokuz artı iki olur. Eşitlik sağlandığına göre A'yı dokuz, B'yi iki olarak al- alabiliriz. Bize A ile B'nin en büyük ortak böleni soruluyor. Demek ki x'e ihtiyacımız var. X çarpı A çarpı B'yi yüz seksen olarak almıştık. A'yı dokuz veya iki fark etmez. Bunların yerleri değişebilir. dokuz. B'yi iki olarak aldığımızda on sekiz x eşittir yüz seksen olduğuna göre x ona eşittir. Yani doğru yanıt C seçeneğidir.
Ortak katlarının en küçüğü yüz yirmi olan iki doğal sayının toplamı en az kaç olabilir? Burada sayılarımız yirmi ile üç olarak seçilse bunların en küçük ortak katı altmıştır. Demek ki yirmi ve üç olamaz. on sekiz ile beş olsa on sekiz ile beş aralarında asaldır ve gerçekten çarpımları yüz yirmi olduğu için en küçük ortak katları yüz yirmidir. Bu durumda doğru yanıt E seçeneği olur. Verilen A ve B sayılarının EBOB'larının ekoklarına oranı nedir? Kaçtır? Burada sayıların çarpımı bulunurken tabanı aynı olan sayılar çarpıldığında üstler toplanır. iki üzeri dokuz olur. üç üzeri üç ile üç üzeri iki çarpılır. üç üzeri beş olur. yedi üzeri iki ve beş üzeri üç olduğu gibi yazılır. Bu şekilde verilen sayılarda ekok bulunurken üssü sayılardan üssü büyük olan alınır. Mesela iki üzeri beş ve iki üzeri dört her ikisinde de taban olarak iki aynıdır ama üssü büyük olan iki üzeri beş olduğu için biz iki üzeri beş alırız. üç üzeri üç ve üç üzeri ikiden üssü büyük olan üç üzeri iki olduğu için üç üzeri üç olduğu için üç üzeri üçü alırız. yedi üzeri iki sanki yedi üzeri sıfır varmış gibi düşünsek. Üssü büyük olan yedi üzeri iki olduğu için bu alınır. beş üzeri üç, burada beş üzeri üç yok. beş üzeri sıfır gibi düşünelim deminki gibi. Büyük olan beş üzeri üç olduğu için bu alınır. Yani ekok bulunurken üslü sayının e, taban olarak her ikisinde olması şart değildir. Hangi üs büyükse o alınır diyebiliriz. yedinin kareleri gider, beşin küpleri gider. iki üzeri dokuzun iki üzeri beşe bölümü iki üzeri dokuz eksi beşten iki üzeri dörde eşittir. üç üzeri beş bölü üç üzeri üç ise üç üzeri beş eksi üçten üç üzeri ikiye eşittir. Bu da on altı çarpı dokuza yani yüz kırk dörde eşittir. Bu durumda B seçeneği doğru yanıt olur. Verilen A ve B sayılarının en büyük ortak bölenleri sekiz olduğuna göre en küçük ortak katları en az kaçtır? Burada A sayısı iki üzeri x olarak alınsın. B sayısı altı üzeri y'ye yani iki üzeri y çarpı üç üzeri y'ye eşittir. Burada en büyük ortak bölenleri sekizdir. O halde iki üzeri x ve iki üzeri y sekiz olarak alınırsa iki üzeri x eşittir iki üzeri y, o da iki üzeri üç olur. Buradan x eşittir y, o da eşittir üç olur. Oysa bize x ve y farklı pozitif tam sayılar denmişti. O halde bunu iptal edebiliriz. Demek ki X ve Y aynı anda üç olamaz. Biz X'e üç desek, Y'ye dört desek o zaman da e, ekok büyümüş olur. Çünkü üç üzeri dört, üç üzeri üçten daha büyük bir sayıdır. Yani şunu söyleyebiliriz. A iki üzeri dört olsa, B ise iki üzeri üç çarpı üç üzeri üç olsa hem B sayısı küçülmüş olur, böylece ekok küçülmüş olur. Hem de en büyük ortak bölenleri gerçekten sekiz olur. Çünkü her ikisinde de çarpanı vardır. Bu durumda ekok A B iki üzeri dört çarpı üç üzeri üç şeklindedir. Bu da on altı çarpı yirmi yediye işlem yapıldığı zaman da dört yüz otuz iki eşit olarak bulunur. Yani doğru yanıt D seçeneğidir. A ve B aralarında asal iki doğal sayıdır. En küçük ortak katları yüz seksen olduğuna göre A artı B kaç farklı değer alabilir? Aralarında asal iki sayının en büyük ortak bölenleri birdir. Böylece EBOB'larıyla ekoklarının çarpımı sayıların çarpımına eşit olduğuna göre A çarpı B eşittir yüz seksen olur. Bizim yüz seksenin çarpanlarını bulmamız lazım. yüz seksen ikiye bölündüğü zaman doksan, ikiye bölündüğü zaman kırk beş, üçe bölündüğü zaman on beş, üçe bölündüğü zaman beş, beşe bölündüğü zaman bir olur. Demek ki yüz seksen ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beş şeklinde yazılabilir. Bu durumda aralarında asal olacak şekilde A ve B belirleyelim. A dört iken B dokuz çarpı beşten kırk beş olabilir. A bir iken B yüz seksen olabilir. A dokuz iken B dört çarpı beşten yirmi olabilir. A dört çarpı dokuz yani otuz altı iken B beş olabilir. Bu durumda aralarında asal olacak şekilde dört farklı çarpım değerinin yüz seksen olduğunu bulduk. O halde bunların toplamları da dört farklı değer alır. Yani doğru yanıt C seçeneği olarak bulunur. A ve B ortak katlarından küçüğü yüz yirmi olan aralarında asal iki doğal sayıdır. A artı seksen bölü B ifadesinin alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Burada sayılar aralarında asal olduğuna göre E B O B'ları birdir. Ekokları yüz yirmidir. E B O B'ları ekoklarının çarpımı sayıların çarpımına eşittir. Demek ki A ile B'nin çarpımı yüz yirmidir. O halde A'ya buna göre aralarında asal olacak şekilde değerler verilebilir. Mesela A bir iken B yüz yirmidir.
A üç iken B kırktır. üç ile kırk aralarında asaldır. A dört iken B otuzdur. A beş iken B yirmi dörttür. Şurada dört ile otuzu eleyelim çünkü bunlar aralarında asal değiller. Çarpımları yüz yirmi olur ama E B O P'larında bir olması lazım. Yani aralarında asal olması lazım. Ee, bu şekilde bulduğumuz değerleri yerine koysak seksen yirmi dörde bölünmez. Ama seksen beşe bölünür. Bunlar çünkü yer de değiştirebilirler. O zaman yirmi dört olması lazım. A yirmi dört, seksen bölü beşte on altı olduğuna göre kırk gibi büyük bir sayı bulduk. Seçeneklere baktığımız zaman bile bu seçimin çok da doğru olmadığını söyleyebiliriz. Tekrar bakalım. yüz yirmi desek seksen bölü yüz yirmi zaten bir tam sayı olmaz. kırk desek B kırk, A üç ise üç artı seksen bölü kırk iki olduğuna göre beş yanıtına ulaşılır. Bu alabileceği en küçük tam sayı değeridir. Doğru yanıt D olmuş olur.